Selamünaleyküm, hayırlı geceler arkadaşlar. iki sıfır dört oldu saatler. Ee, Ankara çalışmasını üç kişi bitirdik bu akşam. Bugün Bursa favoriler geldi. Ben sürprizlere gittim. Onlar favori yağdı nedense. Ee, Bursa beklemiş şeyde ikinci altı biraz güzel oldu ama e, İstanbul'da da Kosmos mutlaka kuponları değerlendirin demiştim. Biz altıya tek olarak girdik Kosmos'u. Güzel de beklediğimiz bir koşuyu çıkardı. on yanına geldi. Yani ikilisini falan almak hiç aklımıza gelmedi. Sadece Onur abi çiftesini almış. Aydos'la. Ee, güzel de para aldı. Yani on ganyanlık bir atı da tek olarak başladık. Maalesef e, devamını getiremedik. Red Sky beklediğimiz koşuyu yapmadı. E, nasip yokmuş demek ki. Bugün Ankara'da e, güzel program var. Ankara'yı Ankara gibi oynamaya çalıştık. Özellikle e, şu kısmı söyleyeyim size, ilk altılar için üç tane alternatif tek önereceğim. E, çünkü bariz bir tek çıkartamadık. E, bu tekleri neden atmamız gerektiğini söyleyeceğim. Üçünde e, neden atmamamız gerektiği de zaten belli. Paraya gitmek için. Hangisini yıkacağımıza biz karar veremedik. üç kişi hangi atı tek atacağımıza karar veremedik ilk altıları dahilinde. İkinci altılarda da e, cazip bir tane tek adayım olacak. E, onu değerlendirmeye çalışacağım özellikle. Evet, e, beğeni ve yorum yapamıyoruz. Beğeni ve e, abone olduysak biz bugünkü Ankara çalışmalarında sizlerle buluşturmaya çalışalım. Düşünce, düşüncelerimizi iletmeye çalışalım. Çıkan atları, gözümüze takılan atları, sürprizleri e, size iletmeye çalışalım. Birinci koşu saat on üç otuzda start alacak dokuz koşulu program var. Maiden koşuyla başlıyoruz. üç yaşlı Araplar bin metre çim pistte koşulacak yine. iki at var sadece burada çim pistte daha önce koşan. E, onun dışındaki atlar ilk defa çim piste çıkacak. Benim burada yani yarın belki de e, cazip olur tek atarsak Akınay. E, çünkü bu Akınay, ben yıkalım bu atı dediğimde ki yıkıldığında ikinci oldu koşuda. İsyan Ateşi'nin bunu dışarıdan gelip doldurup rahatsız edeceğini e, ve bu atın bu A G F çok olduğunu, Taylar için bu A G F'nin çok olduğunu söylemiştim. O gün dördüncü olmuştu. O dördüncü oldu koşuydu. Bir önceki ikinciliği daha güzeldi. E, bugün çime çıkıyorlar. Joker temsilcisi. E, burada neyi Akınay'ı temsil etti, tercih etmeye çalışıyorum e, alternatif olarak. E, çünkü daha önce yüz yetmiş üç A G F çıkmış bir isim. E, bu atlardan zaten üstün olduğunu belli ediyor. E, bu herkesin ortak görüşü olarak düşünebiliriz A G F oranını. E, eşkal olarak da baktığımız zaman e, güzel bir eşkali var. E, Joker temsilcisi çime çıkıyor. E, o günkü hatayı tekrar yapmayacaktır. Artık Mehmet Akyavuz da üçüncü kez biniyor. İyice tanıdı bu ismi. Yani alternatif tek adayı olarak değerlendirebilir. Eğer ki bunu tek atmayacaksanız e, diğer taraflardaki alternatifleri değerlendireceksek yarın biz de buna karar vereceğiz. E, yine o gün koşuda onu çok rahatsız eden, dışarıdan doldurup da gelen yine sekizinci kulvar tercih etmiş Mehmet Yunus Sunkar'la İsyan Ateşi.
E, beş numaralı Ubir Muşlu son koşuda güzel bir sprint atıp e, ikinci ikincilik elde eden. E, bir de e, anneden kardeşlerine, üzüm tanesinden kardeşlerine baktığımız zaman Kaysbertlerle kardeş olduğunu gördüğüm, hep e, burada at yazarsam eğer Mavi Deniz, e, Black Rap gibi, e, Çaldır gibi isimlerle anneden kardeş olduğunu gördüğüm Heyfa'yı da o zaman es geçmek istemem tabii ki. Eğer ki buraya at yazarsam, ya yüksek ihtimal ben e, ilk ayaktan tek atıp şansıma güvenmeyi tercih edeceğim. Kendi kuponumda. Ben öyle düşünüyorum kendi açımdan. Yüksek ihtimal ben bu şekilde başlayacağım koşuya. Ama e, burada at yazmak isteyenler üç beş yazıyorsa yediyi de eklesinler mutlaka. bir üç beş yedi olarak değerlendirebiliriz o zaman. Evet, ikinci koşu şartlı üç dişilere ait dört ve yukarı Araplar bin dört yüz metre çim pistte koşulacak. Burada dört numara Çığ Güzel'in ben e, çok şanslı olduğunu düşünüyorum. E, muhtemelen tek çağıran koşunun liderini alacaktır. Güzel Çocuk da Çığ Güzel'i de bunu yakın takip edecektir. Yani Aldrem'in de buranın en kaliteli ismi, handikapta en yüksek ismi ama artık yaşı geçti. Bir de mesafe ne kadar uzarsa onun o kadar aleyhine oluyor. Yani bin dört yüz çok uzun değil ama yine de bu atların yanında biraz yaşından da dolayı etkilenebilir diye düşünüyorum. Ya bu tek çaremi yakın takip etmesi bekliyorum. dört numara Çığ Güzeli bence çok şanslı. E, bir numara tek çarem kaliteli bir Kazbet yavrusu. E, yine de son koşusunu kazanarak geliyor. Önlerde gittiği zaman son koşusunu kazanarak, e, kaçarak kazandığı için yine kaçmayı tercih edecektir. E, burada ikinci sıradan şanslı. Yani altı numara Güzel Çocuk da burada bir sürprize imza atabilir. E, daha sonra iki numara Aldrem'in ve yeri olanlar Hayalet Şehre'de yedi numara Safkan'a da bir şans verebilir. dört bir altı iki yedi. Yani biraz daha ön plana çıkıyor ama dört numara Çığ Güzel'e ve e, dikkat edin yani bu isme. E, Aldrem'in gelirse de beş hatta niye Aldrem'in geldi diye ağlarız. Yani öyle bir şey de var ama e, yapacak bir şey yok. E, arayacağız. Evet, üçüncü koşu kısa vade altı dört yukarı İngilizler bin dört yüz metre kum piste koşulacak. Burada da ikinci bir alternatif tekimiz e, Hamaset. <laughs> e, benim takıldığım konu şu. Şimdi Özcan Yıldırım yarın yüksek A G F'lere biniyor. Yani böyle olduğu zaman biliyorsunuz artık bunun yani niye göre oynuyorsun diyeceksin yeri geliyor ama tabii buna da bakıyoruz. Yani Özcan Yıldırım kalkıp da e, yüzde elli yüzde altmış bütün A G F'lere de bindiği zaman getirmiyor işte. Bir tanesini getiriyor, diğerlerini patlatabiliyor. Yani bunun herhangi bir joker, Özcan Yıldırım'la alakası yok. Biri gelirse biri gelmiyor. Yani bu altılıyı oynayanlar da az çok anlıyorlar artık beni. E, bugün Repairman'e de Özcan Yıldırım var. Hamaset'te de Özcan, Özcan Yıldırım var. E, benim çok tuttuğum Çığ Güzel'inde de Özcan Yıldırım var. Ya baktığın zaman Özcan Yıldırım yarın çok kazançlı atlar binmiş. Hangisini getirecek, hangisini getirmeyecek ikilemde bırakıyor insanı. O yüzden ben e, bugün işte Lale ablayla Galip'le konuşurken de WhatsApp grubunda çalışırken de söyledim. Ya bütün dedim favorilere Özcan Yıldırım biniyor. Biz en iyisi dedim başka bir tek bulup e, Özcan Yıldırımları yıkalım. Yani bu şekilde arayalım. Çünkü hangisini tek atsak öteki e, gelir. Bizim tek attığımız yıkılır. Bu da bizi zora sokar. O yüzden Hamaset'i ben e, kendi kupamda tek olarak tercih etmeme kararı aldım ama çalışmalarını çok beğendim. Yani ayakları yere değmiyor Safkan'ın.
Yine de burada dediğim gibi dileyenler alternatif tek olarak değerlendirecekler. E, bunun yanında ben Hitman diyeceğim. Hitman e, şöyle bir şey var. Bu at ilk defa kendinden bu kadar yaşça ufak grubu bulmuş. Yani bir yıldız var yaşı olarak ona yakın yedi yaşında. Onun da bugün ben kazanabileceğini düşünmüyorum. Mutlaka geçilecektir. Koşun liderini alsa da sonlarda yakalanacaktır mutlaka. Yani Hitman burada potansiyelli isim, grubun en kaliteli isimlerinden. Burada yine zor kazanan bir isim olsa da mesafe sanki biraz böyle kısa gibi gelse de e, Hitman bence yine şanslı olabilir. Bunun dışında Ayhan Kurşun'da dörtte iki yapan Last Best. E, benim yine üçüncü sıradan şans verdiğim isim. E, daha sonra iki numaralı Yennefer. Mert Gökalp Aslan deklaresi var. Son iki koşusunu kazanarak geliyor. kırk sekiz günlük idari bir dinlenme süresi var. E, General Quartz yavrusunda. Burada eklenebilir. üç e, dediğim gibi burada ön plan çıkıyor. Çalışma çok güzeldi. dört beş iki de bana göre rakipleri. <clears throat> Yani gidip de Repairman'e veya Amaset'e e, kupon yiyip de bir tane favorin gelmesi beklemeyi de ben tercih etmiyorum. İşte tercih eden varsa ona göre kupon yaparsanız öyle daha faydalı olur teke karar verirseniz. Evet, dördüncü koşu ikinci altılı ganyan bu koşuyla beraber başlayacak. Handikap on yedi bir koşuda dört büyük İngilizler iki bin yüz metre kum pistte koşulacak. Çok böcek yaptık. Çok kafamızı kurcaladık. O olur mu? Bu olur mu? Bu böyle olmuş. Şu şöyle olmuş falan filan derken yani bizim kafamızda burası üç beş dışına çıkmıyor. Yani o kadar uğraştık, zorladık ama Kahraman Trader muhtemelen koşu liderini alacak. E, Şanlıtay bir miktar onu yakın takip etmeye çalışacak ama Şanlıtay'ın da çok ağır bir kilosu var. altmış üç kilo. E, çok ağır kilosu var. E, Halukan belki biraz yakınlara gelip Kahraman Trader'ı kaçırmamak isteyecektir. E, Kahraman Trader çok fazla zorlanmazsa, ön tarafta çok rahat kalırsa burayı bitirebilir. Yani Halukan da e, sonlarda eğer ki yakalamayı başarırsa Kahraman Trader'ı geçen e, at bu olacaktır. Yani üç beş dışında bende çıkmadı burası. üç kişi de çalıştık. üç beş arasında bir koşu bekliyoruz açıkçası. Evet, beşinci koşu açık iki dişi bir koşu. Avrupa Birliği Başkanlığı Avrupa Günü koşusu. üç yaşlı İngilizler bin altı yüz metre çim pistte koşulacak bu koşu. Ee, yine ben Özcan Yıldırım'a takıldım. üç numara Continuous. Ee, yani sürekli bir tane yedinciliği var. Onun dışında üçüncülük bile yapmadı Safkan. Çim kum fark etmiyor. Birinci, ikinci sürekli e, bir Kaneko yavrusu. Yarın burada da ben e, Continuous'a ilk sıradan şans vereceğim. Bunun dışında dokuz numaralı Mila'dan yani e, normalde kaçan bir safkan ama e, son koşusunu sprint atarak kazandı. E, bin üç yüzü bir yirmi yaparken gerçi ağır pisti çim pist. bin üç yüz çimi e, bir yirmi ile koşarken ağır pisti. E, bin dört yüzü bir yirmi dört ile koştu bir sonraki koşusunda. Yani e, ağır pistten yum, çok yumuşağa geçti ama tabii pist de fark ediyor ama yani dört saniyede yüz metreye koşması yine pist değişikliğine rağmen Yani çok da ilerletmiş bence performansını. dokuz numara Mila. Hişman Çizik deklaresi var bugün üzerinde. Hişman da çok formda maşallah. E, bence kuponlarda bulunsun. E, sekiz numaralı Mint and Life. Yani kaliteli bir isim ama çimi ne kadar yapacak bilmiyoruz. E, bugün de Red Sky çimi yapar dedik orijinden. At koşmadı çimde. Beklediğimiz koşuyu gerçekleştirmedi. Normalde o gruptan üstün bir safkandı. O yüzden e, bu ismi de üçüncü sıraya attım ben. Müslüm Çelik'te altı dört yaptılar. E, koşmuş olduğu altı koşuda sadece iki ikinciliği var. dördünü kazanmayı başardı. E, Mint and Life üçüncü sıradan şans verdik. iki numara Arya Sansa Ahmet Çelik deklaresi var bugün üzerinde. E, bu isme de dikkat edelim. yedi numaralı Mesmerzit e, Gökhan Kocakaya ile beşte iki yaptılar. Son koşusu çok fazla kale almaya gelmez. Bir de on numara Shield Maiden. Ayhan Kurşun'la on numaralı Shield Maiden. E, bu isme de dörtte iki yaptı. İlk iki koşusu çok güzeldi. Ondan sonra kısa vadeli kısa vadeli dokuz koşturdular bu ata. E, oralarda biraz etkilendi. Son koşuda zaten kum pistteydi. E, bu isme de bir şans verilebilir. Önlerde gidecek. Sonlarda e, koşu liderini alıp koşuyu çalmaya çalışabilir. Biraz kalabalık oldu burası. üç, dokuz, sekiz, iki, yedi, on. Yani biraz daha ön plana çıktı ama burada e, çok takıldık biz. E, abartsız söylüyorum. Yarım saat bu koşuya baktık. Yani hangi at gelirse de şaşırmam. Onu söyleyip tuttuğunuz at varsa e, tuttuğunuz atları ön plana çıkartmaya çalışın. Gerçi bunu her zaman her koşuda yapmak daha mantıklı tabii. <coughs> Evet. altıncı koşuyla beraber birinci altılı ganyan'a son vereceğiz. Grup üç Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı koşusu üç yaşlı İngilizlere ait bin altı yüz metre çim pistte koşulacak. Repairman'in tamamen güzel bir koşu gidişat avantajı var. Muhtemelen koşu liderini alacak. Yani çok fazla da rahatsız edileceğini de düşünmüyorum. Ee, burada arkadaki gruba direnç göstermesi muhtemel zaten. E, gruptan bence üstün bir isim. E, alternatif tek olarak bu ismi değerlendirebiliriz. İşte dezavantajımız yine Özcan Yıldırım üzerinde. Bakalım hangisini alacak. Böyle insan şüpheye sokuyor. E, böyle yerler yıkıldığı zaman da para yapıyor işte. Böyle yerler yıkacaksın ki paraya gideceksin. Dileyenler Repairman'de güvenebilirler. E, tek olarak değerlendirebilirler. Ben yanına at yazarsam çok yazarım. Ama özellikle bir at e, yani özellikle bir iki attan böyle üstten bahsedeyim. beş numaralı Marco Polo start problemi vardı. Bu at Gazi koşup Gazi'de başarı beklenen bir isimdi. Yani Gazi koşturulacak ve Gazi'de başarı elde edilecekti bu atla. Çok büyük beklentiler vardı ama çok e, start sorunu yaşadı. Problemler yaşadı bu isim. E, son koşusunda Ercan Çankaya bu atı starttan çıkartmayı başardı. İki boy kaldı sadece. E, sonlarda nefesi yetmedi. Gruba gücü yetmedi. E, bugün yine dikkat edilebilir. on iki numaralı White Khan Ahmet Çelik'le altı üç yaptılar e, bu isim. Nativ Kan yavrusu. Lale ablanın en sevdiği Nativ Kan'ın kır yavrusu. Gördüğü zaman dayanamaz yazar. E, burada şanslı olabilir. Yani iki numara Dragon Wings sadece bir defa ilk koşusunda geçilmişti şimdi. Ondan sonra bir daha çimde geçilmedi. E, yani bunlar seçenekler. yedi numara Rockstar çalışmalarında iyiydi. Gökhan Kocakaya ile koşuyor bugün. E, Tur Demirkır var burada. Mehmet Akyavuz'da. Vay Tuna Vay var. Benim başımın belası. Bugün Görkem dekleresini almış. Çime dönmüş. Çimde çok güzel koşuyor. At çimde de çok güzel koşuyor. Yani burada e, bir numara Altın Sima var. Ne kadar kumu daha iyi olsa da çimde de koştu koşular var. Yani burada tuttuğunuz isimleri Repairman'ın arkasına eğer ki tek atmıyorsanız e, değerlendirebilirsiniz. Burası da benim için zor bir koşu oldu açıkçası. Repairman gelmezse gelecek atı bulmak da zor oluyor. Geçen gün Deniz Efe gibi e, bizim Derya Ateşi geldi yüksek ganyanla para yaptırdı. Yani öyle bir şey de yaşayabiliriz gibi geliyor bana açıkçası. Evet, yedinci koşu e, ikinci altı ganyan devam ediyoruz. Maiden bir koşuyla üç yaşlı Araplar bin metre çim pistte koşulacak. E, bu koşu. Burada bir tek adayım var. E, benim beğendiğim Joker Ercan Çankaya e, deklar olmuş bugün. Onurum. E, burada da ben Onur'umu tek deyince niye diye sordular tabii grupta. WhatsApp grubu kurduk ekstradan böyle bir bugünkü bugün çalışma için. Sadece bugün çalışmak için bir grup kurduk üç kişi. E, neden diye sordular. Ben de dedim ki birincisi e, bu at Onurkan yavrusu. Sıralamaya şaşırabilirim. E, ikincisi çalışmanın dereceye bakmayın. Gezinti yapar gibi bir çalışma sergiliyor. E, üçüncüsü birkaç tane daha vardı. Bak neleri söyledim de unuttum. Burada e, arkasına geçti Perde Kız bir sonraki koşusunda yüz yetmiş beş A G F'ye koştu bu at. bir sıfır beşe koştu. E, burada Onur'umu geçen safkan zaten ilki meydana veda etmişti. O da onu geçmişti. Onun arkasından gelen Perde Kız'ın arkasından geldi Onur'un. Perde Kız bir sonraki koşusunda yüz yetmiş beş A G F'ye koştu. Yani yüz metre daha uzadı son koşusuna göre dokuz yüz metre koşmuştu Onurkan. E, Onur'um, Onurkan yavrusu dokuz yüzde koşmuştu. Bugün mesafe yüz metre daha uzadı. E, biraz daha şanslı olabilir. E, grubu iki üç takip edip sonlarda sprinte kalkıp başarılı bir koşu bize izlettirebilir. dört numaralı Onur'um cazip de olsa e, benim burada tek olarak değerlendireceğim isim konumunda. Tabii kendi tekiniz varsa mutlaka onları değerlendirmeye çalışın. E, tekinizi atın. Benim Onur'um da burada at yazıyorsanız yazın eğer tekiniz buradaysa. Evet, sekizinci koşu handikap on dört. dört yaşlı Araplar iki bin iki yüz metre çim pistte koşulacak. Yine zor geçmesini e, beklediğimiz bir koşu. Ben dokuz numaralı Heidelberg'le başlayacağım. Bugün Mustafa Kemal Kumbasar var. Bunun özelliği ne? Mustafa Kemal Kumbasar'ın özelliği ne? E, sondan üç, başladığımızda üçüncü koşu. E, handikap on beşte bin sekiz yüz çimde koşmuş oldu koşu. Özellikle de grupta söyledim, şu koşuyu bir izleyin dedim. Sonlarda yani çok gruptan geride takip ediyor koşuyu. En sonlara takip ediyor. E, sonlarda dökülenleri çok güzel toplamış. Sonlarda da üçüncülüğü kurtarmış o koşuda. Bir sonraki koşusunda yine bir üçüncülük elde ediyor. Ama bu handikap on beşte koşmuş olduğu üçüncülüğün benim için ayrıyeten değeri hem o gün Mustafa Kemal Kumbasar binmiş olması hem de o gün koşu liderliğini sonlarda da olsa Can Emre'nin yapıyor olması. Bugünkü koşuya yakın gördüm o yüzden.
E, daha sonra jokey değişikliği olmuş tabii üzerinde. Üçüncü, diğer üçüncü oldu koşuda. Yani bir önceki koştu kadar da beğenmedim koşuyu ama yine üçüncü olmuş. Son koşuda dokuzuncu oldu koşuda da e, startta kalıyor dört boy. E, etkisiz kalıyor. Gerçi çok böyle aman aman çok saniye farkı da yemiyor yine de. dört boy startta kalması onu etkilemiş. Şimdi Mustafa Kemal Kumbasar'a geri dönmüş. Yani benim o beğendiğim koşusundaki yapmış olduğu handikap on beşteki üçüncülük yaptığı koşudaki e, jokey Mustafa Kemal Kumbasar'a geri dönmüş. Bu benim için çok e, yani e, detay oldu, ayrı bir detay oldu. O yüzden Heidelberg ben buradan ilk sıradan kafaya aldım. Şans verdim. beş numara Işık Gece. E, ben bu atın galibini izleyin dedim. Vallahi beyaz bir şey gidiyor dediler karanlığın içinde. Lale abla da galip de görememiş ama ben gördüm. İsmail Yıldırım var bugün. Benim gıcık olduğum apranti bugünlerde güzel at biniyor. E, Işık Gece çalışmanda ben çok beğendim. Burada şans verilebilir. E, yedi numaralı kızım, Kırmızı Başlık Kız. Son ikinciliği güzeldi. Burada yine şanslı olabilir. üç numaralı Passat. Yani Adana'dan geldiği için rakımdan dolayı etkilenebilir diye biraz geri plan attım. Müslüm Çelik var bugün üzerinde. E, normalde Sıkı Dost'un arkasına yapmış olduğu bir ikincilik var. Yani bu grubu hayli hayli yeter. Ama işte rakımdan ne kadar etkilenecek onu bilmiyoruz. Yine de Passat burada kuponlarda olabilir. Bir de bir numara Gökkara diyeceğim. E, burada son sıradan şans verdim. dokuz beş yedi üç bir benim burada şans verdiğim isimler. Evet, dokuzuncu ve son koşu satış bir bir koşu. dört büyük Araplar bin beş yüz metre kum pistte koşulacak. Ee, burada benim takip atım var. Ee, sürekli izleyenler zaten biliyorlar. Bugün Lale abla hemen dedi zaten. E, atı görünce sen aklıma geldin dedi. on bir numaralı Asteroid. E, ben bu ismi Kocaeli'de üçüncü olduğu koşuda önerdim. O gün e, Pergamon e, özür dilerim ismi aklıma gelmez. Neydi? Sonoğul. Pergamon, Sonoğul, Asteroid, yani bu gruptan çok üstün isimlerin arkasında üçüncü elde etti. Hatta o gün demiştim ki Asteroid'de gelirse bu bir tek bizde olur demiştim. E, o gün için bir numaralı Safkan Roman Olur da koştan çıkmıştı. E, Pergamon kazandı o gün. E, Pergamon Sonoğul arkasından geldi o gün. Güzel bir koşu sergiledi. Daha sonra Bursa'da o gün hipodromdaydık biz Galip'le. Bursa'da beşincilik elde etti. E, aslında beşincilik ama yakın ara, yani öyle çok uzun bir ara değil. Şahsekin, Altındere, Altaylı, Çetinsu, Asteroid e, bir saniyeden az bir süre fark etti. Yine Halil Yol açıcıyla. E, bugün ayrı bir detay bu isim için e, Mehmet Salih Çelik gelmiş. Mehmet Salih Çelik bu ata üç defa bindi. Bir kez kazandı ama bu iki bin yirmide oldu bunlar. Yani yaklaşık üç yıldır Mehmet Salih Çelik bu ata binmiyordu. üç yıl sonunda Mehmet Salih Çelik bu ata geri geldi. Bence kazanmaya çok yakın bir isim. E, mutlaka kuponlarda bulunsun. Kesinlikle ihmal etmeyin. Bu atı ıskalamayın. E, on bir numara Asteroid mutlaka kuponlarda bulunsun. E, benden size bu öneri olarak. Bir de çalışmanı benden burada on iki numara kırk kuruş var. Burayı çok az saymayacağım ki kendi düşüncenizi ekleyin diye. E, on iki numara kırk kuruş var burada, çalışmanı beğendim. Bir de e, bu gruptan fazla olduğunu düşündüğüm bir numaralı Özerdinç var.
üçüncü sıradan şans vereceğim. on bir on iki bir olarak buraya üç atla geçmeye çalışacağım. Ya, yarın belki de ben kendi kuponumu on bir tek atacağım ikinci altlar için. Yani öyle bir şey de yapabilirim. Ee, burada onurumu yıkıp oraya da tek atabilirim veya onurum tek asteroid tek de girebilirim. Ee, böyle iki tekle o şekilde oyun kurabilirim. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize bol şanslar, hayırlı geceler diliyorum. Diğer programa daha bakamadık. Bakacağız inşallah. Bakalım, onu da paylaşacağız.